Bir herif ile avrat var. Bunlar anlaşamıyorlar. Boşanalım diyorlar ya. Yani ilk boşanan biz değiliz. Tamam diyorlar. Sıra çocuklar öleşmeye geliyor. 7 tane çocuk var. Avrat 3 alırsa herife 4 kalırsa avrat razı olmuyor. Herif 3 alırsa avrada 4 kalırsa herif razı olmuyor. Ne olursak ne olursak derken. Herif diyor ki avrat biz en iyisi bir çocuk daha yapalım ha. İşte o zaman tam diyor 4 4 düşer. 8 olsun diyor, 4 4 düşer diyor. Tamam diyorlar. Aradan 9 ay geçiyor. Avrat çocuk doğuruyor ki ikiz.
Karganın biri her gün gidip kilisenin çanına sıçıyormuş. Papaz bu durumdan çok şikayetçiymiş. Bir gün kargayı yakalamak için çanın yanına bir bardağına şarap koyuyor. Ertesi gün gidip bakacak. Tam papaz yukarı çıkıyor, karga kaçıyor. Bakmış ki şarabı içmiş. Bakmış çana yine sıçmış. Amına koyduğumun kargası diyor. Müslüman olsan bu şarabı içmen diyor. Hristiyan olsan bu çana sıçman diyor.